Hocam problem, hocam problem. Buyurun geldi problem. Bir okula cam ve plastik şişelerin geri dönüşümü için iki tane geri dönüşüm kutusu konulmuştur. Bu kutulardan birine özdeş cam şişeler, diğerine ise özdeş plastik şişeler. Şimdi cam şişeler ve plastik şişeler boş olarak atılmıştır. Boş olan bu kutuların konulduğu ilk günün sonunda cam şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısı plastik şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısının 2 bölü 3'üne eşittir. Şimdi plastik şişelerin olduğu kutudaki şişe sayısının 2 bölü 3'üne ne demek? Ben eğer plastik şişeleri 3x dersem 3x'in 2 bölü 3'ü ne olur? 2x olur, değil mi? Sayısı. Burası sayı. Şimdi devam ediyorum. Ayrıca ilk gün toplanan cam şişelerin toplam kütlesinin plastik şişelerin toplam kütlesine oranı 8 bölü 5 olarak hesaplanmıştır. Şuraya da kütle yazıyorum. Diyelim ki cam A ağırlıkta olsun. O zaman 2xA olur. Plastik de B ağırlıkta olsun bir tanesi. 3xB olur, değil mi? Camın plastiğe oranı diyor. 2xA bölü 3xB eşittir neymiş? 8 bölü 5'miş. X'ler gitti. A bölü B'ye bakalım. 2'ler gitti 4. Bu durumda 12 bölü 5 geldi. Bize ne soruyor? Bir plastik şişenin kütlesi bir cam şişenin kütlesinin kaç katıdır? Ben şu an camın plastiğe oranını buldum. Bizden plastiğin cama oranını soruyor. O zaman ne yapacağım? Bunu hemen takla attıracağım. 5 bölü 12 olacaktır diyoruz. Demek ki cevabımız A şıkkıdır. Anlaştık.